Merhaba arkadaşlar, Falımda Ne Var kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizler için kahvemi içtim, kapattım. Sizler de güzel dileklerinizi, niyetlerinizi gönderin bakalım. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum, randevulu çalışıyorum. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numaramdan WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ben öngörülerimi söylüyorum. Tabii ki her şey Allah'tan arkadaşlar. Bunun bilincindeyiz. otuz beş yıllık bir deneyimle öngörülerimi söylemeye çalışacağım sizlere. Şöyle bir odaklanın bakalım. Güzel şeyler olsun hayatınızda. Güzellikler, güzel insanlar gelsin hayatınıza. Evet, şöyle bir bakalım. Fincanımızın içini görebildiğiniz kadar arkadaşlar. Evet. Evet. Önce fincan, sonra tarot kartlarımızla devam edeceğim. Bir de arkadaşlar e, fala başlamadan önce e, belirtmek istediğim bir durum var. E, Salı günü kulağımdan ameliyat olacağım için özel açılımlara bir süre ara vermek zorundayım. Telefon görüşmesi yapamayacağım. E, Salı gününden sonra bir hafta ya da on gün özel açılımlarımız yok. E, sadece video çekebileceğim. Size bu şekilde ulaşabileceğim. Onu belirtmek istedim. Ona göre randevularınızı alın lütfen. Evet. Arkadaşlar burada bir sol anahtarının olması, müzikle ilgilenen birisi mi var acaba diye aklıma böyle bir şey geldi. Müzikle ilgilenen, müziği seven birisi mi var acaba? Ee, notalar çıkmış. Sol anahtarı daha böyle bir belirgin çıkmış. İnşallah sevgili dostlarım keyifli bir döneme geçişi de gösterir bize. İnşallah keyifle, böyle huzurla oturacağınız, hayatı şöyle karşıdan izleyeceğiniz günleriniz olsun diye ümit ediyor ve öyle de kodluyorum. Gözyaşınız şöyle yanağınızda kalmış, bir şeye üzülmüş olabilirsiniz ama e, onunla alakalı bir kişiden haber alacaksınız, hatta bir telefon görüşmesi. Telefon görüşmesinden sonra böyle yüzünüzde gülücükler açıyor. Çok fazla üzüntüye gark etmeyin kendinizi lütfen. Evet, on üç rakamı çıkmış arkadaşlar. Ayın on üçü. Ee, sizin için çok önemli ya da on üç gün sonra sizin için çok önemli olabilir. Önemli bir duyum alabilirsiniz. Bir alacağınız haber ve duyum sizi mutluluğa gark eder çünkü, çünkü saçlarınızı böyle bir bağlıyken salıyorsunuz. Böyle bir dağılmak, sevinçten dağılmak deriz ya, böyle bir özgürlüğe koşmak deriz ya. Aynı böyle bir durum arkadaşlar. Saçlarınız böyle ahenkle dans ediyor. Çok güzel, çok güzel bir durum var burada. Ve burada bir de arkadaşlar şöyle söyleyeceğim.
Oyuncaklar var. Bir sürü çocuk oyuncaklarının içindesiniz. Ee, neyi düşünüyorsunuz? Yani çocukluktaki anılar ya da çocuğunuzla alakalı anılarınızda çocuğunuzla alakalı kaygılarınız mı var bu ara? Çok fazla oyuncakların içinde oturmuşsunuz. O yüzden bunu söylüyorum. Merak etmeyin, su akar yolunu bulur. Çok böyle kafaya takıp ya da rahatsızlığı varsa böyle sahiplenmeyin. Gelip geçici bir durum bu. Ve burada elinizde bir kovanın içinde bir şeyler var ki devamlı sepiyorsunuz toprağa. Bu da tohumları ekmekten bahseder. Yapacağınız e, yatırımlar, alacağınız kararlar, bu dünyaya getirdiğiniz evlatlar, bunlar hepimiz, e, hepimizin yaşadığı şeyler ve inşallah bunun mükafatını göreceksiniz. Ektiğinizi biçeceksiniz. Çok güzel, çok güzel. Toprak gücü de gösterir. E, kovanın olması da böyle bazı şeyleri toparlayacaksınız. Kendinizi güvende hissedeceksiniz. Tohumları ekmeniz, kararlarım net, artık ekiyorum, yapabiliyorum, başarabiliyorum edasıyla bir şeyleri göstermeye çalışıyor olabilirsiniz sevgili dostlarım. <coughs> Pardon. Ee, ve burada Roma rakamıyla arkadaşlar yirmi sekiz yazısı yazılı. yirmi sekiz. Neyin nesi bilemiyorum. yirmi sekiz, belki yirmili yaşlarda biridir beni izleyen. Çok önemli bir problem vardır. Problemin çözüleceğini gösterir bu bir. yirmi sekiz, ayın yirmi sekizinde anahtar elinizde bir şeyleri açıyorsunuz. Kilitli kapılarınızın açıldığı, yıldızınızın yükseldiği, şans ve fırsatların elinize geçeceği gün. Özellikle Yozgat'ın Y'si, Giresun'un G'si, Manisa'nın M'si, Niğde'nin N'si ve, e, Ankara'nın A'sı arkadaşlar. Bu harfler var ise, bu harfler var ise merak etmeyin. Öyle bir güçlenirsiniz ki biz güçlenmeyeceğiz mi? Tabii ki biz de güçleneceğiz ama isminizde bu harfler var ise daha hızlı gelişecek olaylar var. Ayın yirmi sekizi sizin için çok çok önemli olacak. Hakkınızda güzeli ve iyisi olsun diyelim. Hacivat'la Karagöz karşılıklı böyle yan yana gelmişler. Sanki bir gölge oyunu gibi de çıkmış sanki burada. Ee, bu da e, esprili, güler yüzlü bir eski dostun hayatınıza geri dönüş yapacağını gösterir. Sizinle iletişime geçeceğini gösterir. Keyifli günlerin size yakın olduğunu gösterir. Ee, dediğim gibi inşallah içinizde çiçekler açsın, güzellikler olsun hayatınızda. Çünkü burada şöyle söyleyeceğim, sevineceğiniz bazı olayları yaşayacaksınız. Rabbimin izniyle tabii ki. Bizlere de yazın lütfen. Ve burada bir kadın arkasını dönmüş, kollarını da böyle bir kavuşturmuş birbirine. İnatçı bir kadın, huysuz bir kadın, nazlı bir kadın diyelim biz buna. İnşallah sevgili dostlarım, bir bayanla bir problem yaşıyorsanız bu konuda çözülür diye ümit ediyorum, ümit ediyorum. İnşallah her şeyin güzeli iyisi olsun.
Evet. Şöyle bir parmak izi arkadaşlar. Parmağınızı böyle yapmışsınız. Şimdi bu parmağı böyle yapmak tamam, okey, başardım demektir. Bu anlamada gelir. Hani bir işi tamamladığımızda ne yaparız? Tamam, okey deriz. İşte burada hem bu anlama gelir. Bir şeyleri tamamlayacaksınız. Tamam, anladık. Bir de parmak iziniz, imzanız gerekecek önemli kağıtlar karşınıza çıkacak. Lütfen nereye imza attığınıza dikkat edin. Belki bir akit, belki bir sözleşme, belki bir senet, sepet, çek nedir bilemem. Belki de bir nikah imzası. Bekarlar için söylüyorum tabii ki. İnşallah güzel şeyler olsun burada. Parmağınızı bastığınız yere dikkat edin. Hal ve hareketlerinize bu ara lütfen dikkat edin. Kimseye güvenmeyin, güvenmeyin. Tekrar tekrar söylüyorum. Güvenmeyin rica edeceğim. Çünkü neler duyuyorum neler, benim duyduklarımı duysanız arkadaşlar e, inancınız kalmayacak hiçbir şeye, kişilere. Ve burada fay yazısı yazılı arkadaşlar. Fay, çatlaklar dolu ve fay yazısı yazılı. Hayatınızda böyle bir dönem geçiriyor olabilirsiniz. Fay hatlarıyla dolu. Üst üste yaşadığınız stresler sizi böyle bir yavaşlatmış, duraklatmış da olabilir. Daha korkulu, daha temkinli yaklaşıyor da olabilirsiniz olaylara. Ama burada fay hattının olması sizin hayatınızın bitişi veyahut da çöküşü anlamına gelmez. Kendinize bir yol bulacağınızı gösterir. Bunu da gösterir bize. Çatlaklar var, problemler var ama biz bu problemleri çözecek kadar da yürekliyiz, hallederiz, problem yok gibi gibi sevgili dostlarım. Ve şöyle söyleyeceğim, ayrıntılara çok fazla takılıyorsunuz bu ara. Bir alınganlık, bir hassasiyet, böyle durumlar yaşamış olabilirsiniz. Ama bırakın artık şu hassasiyeti. iki bin yirmi dörtte çok güzel bir yıl gelsin karşımıza, güzelliklerle gelsin. İnşallah iki bin yirmi üçü bize unuttursun. Niye böyle dedim? Kollarınızı kaldırmış oynuyorsunuz arkadaşlar fincanın içinde. Sevim abla nereden gördün demeyin. Özel açılım yaptıranlar bilir ve yirmi e, aktif olarak aktif olarak yirmi sekiz yıl fakat otuz beş yıldır bakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde çalışıyorum, hizmet veriyorum ve size şunu söyleyeceğim. Burada çok güzel, çok güzel adaletin işleyeceği, korunaklı bir limana sığınarak bir şeyler var burada. Böyle bir altına giriyorsunuz sanki. Sığınarak bir liman gibi göreceğiniz biri de olabilir. Belki de maddi anlamda kendinizi garantiye de alacaksınız. İnşallah bu olsun. Kimseyi liman olarak görmeyelim lütfen. Ee, kimse kimseyi korumuyor. İnsan kendini koruyor arkadaşlar. Hiç kimse kimsenin e, korunağı, dayanağı falan değil yani. İşte burada güzel şeyler olacağına ümit ediyorum. Şöyle bir de tabağımıza bakalım.
Tabağımıza bakalım. Tabaktan sonra kartlarımızla devam edeceğim. Her gün olduğu gibi sizin niyetinize. Arkadaşlar beğenmeyi, takip etmeyi, zil bildirimlerini açmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlarınıza videomu gönderebilirsiniz uyumlanıyorsanız. Evet. Evet, şöyle bir bakalım. Şöyle bir uzaktan. Evet. Tamam. Şimdi burada karşınızdaki kişilerin e, teker teker patır patır devrilip yok olmasını görüyorsunuz. Ben onu öngördüm şu anda. Karşınızda birileri küçülüyor mu, devriliyor mu, yok oluyor mu bilemeyeceğim ama böyle bir durum var burada arkadaşlar. Böyle bir şeylerin yok olması gibi diyelim biz buna. İnşallah e, yok olanlar, mutsuz edenler bir daha hayatınıza gelmesin. Bir yerlerden girmeye çalışabilirler. Ona da dikkatinizi çekiyorum. Ve burada ev çatısı çık- çıkmış fakat evle alakalı bir şey sıkıntı yapıyorsunuz ki bir gözünüz böyle aşağı bakıyor, bir gözünüz yukarı bakıyor. Yani e, iki fikirlisiniz evinizle alakalı, evle alakalı, ev içi, ev almak, ev satmak, evdeki problem. Şimdi direkt e, göz teması kurun ki karşınızdaki kişinin ne istediğini, ne yapması, yapmanızı istediğini de çözün. Yani neyin nesi, ne renksin, ne yapıyorsun, kararın nedir gibi. Ama sizin bir göz yere bakıyor, bir göz havaya bakıyor arkadaşlar. Şöyle göstereceğim. Kaş ve göz değişik değişik yerlere bakıyor. Kaşlar çatık bir kaş, sinirlisiniz. Fakat e, bakış açısında bir dengesizlik var. Bu dengeyi lütfen kendiniz sağlayabilirsiniz diye düşünüyorum, düşünüyorum. Böyle bir manevrayla düzeltebilirsiniz diye düşünüyorum. Ve burada bir de çapa var arkadaşlar. Çapa toprağı kazarken kullanırız biz burada. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çapanın olması sert bir toprağı yumuşatmak için yaparız. Ya da bir şey tohum ekmek ya da fidan ekmek için kullanırız. İşte burada çapayı kullanıyorsunuz. Bu da yeni bir şeyler oluşacak, sertlik, size taş gibi olan, kalbi buz gibi olan birilerini yumuşatacaksınız demektir. Rabbim kimseyi kimseye kinlendirmesin. Ee, barış olsun, sulh olsun, güzellik olsun inşallah. Hayatınızda güzellikler olsun. Şöyle bir de kartımızla bakalım. Bakalım kartımız bize ne söyleyecek, ne söyleyecek bugün? Sizin niyetinize, izleyenin niyetine. Dileğinizi tutun, niyetinizi tutun bakalım. Evet, şöyle bir bakalım.
Ben içimdeki çocuğu öldürmedim diyerek öyle bir ip atlıyorsunuz ki arkadaşlar. Çok güzel bir şey. İp atlıyorsunuz bol bol. Masum bir sevgiyle sevmek vardır ya, temiz kalple, temiz niyetle bir şeyleri istemek. İşte siz bunu yaşayacaksınız. Bazen toy hareketleriniz var. Bazen nasıl diyeyim, yanlış şeylerde, yaşımız kaç olursa olsun yapıyoruz bunları. Sadece siz değil. Ve burada birdenbire bir hamilelik haberi almak, bir çocuğa duyulan özlemi gösterir. Belki çocuğunuza hasretsiniz, belki torununuza hasretsiniz, e, belki küçük kardeşiniz var, ona hasretsiniz, kavuşacağınızı gösterir. Ve burada yalan ve kurnazlıklar içerisinde size doğru yönelmiş insanlar var arkadaşlar. Ne kadar kötü bir şey. Arkadan iş çevirmesi, arkadan bir şeyler, bir halt yemesi. Fakat siz her şeyin farkındasınız. Merak etmeyin. Uyanık, zekisiniz. Siz de strateji içinde davranın. Yani manipülasyonlara gelmeyin. Zeki bir kişiliksiniz. Olaylara karşı bakış açınızı değiştirin. Baktınız gördünüz, bir değil, iki değil, üç değil, yani yeter. Kendinize bir yol çizin. Bu kötü bir şey değildir arkadaşlar. Siz, siz olun önce. Ben demeyi öğrenin. Ve burada hal ve hareketleriniz takip ediliyor olabilir. Yediğiniz, içtiğiniz, giydiğiniz, gezdiğiniz. Herkes kendi kuyruğuna bakmaz ama başkasının kuyruğunu merak eder. Meraklı insanlar var demek ki çevrenizde. Yapacak bir şey yok. Takip edilmek güzel bir şeydir. Yani e, taklit edilmek güzel bir şeydir arkadaşlar. Ben bunu çok yaşıyorum. Çok da mutluyum, zevk alıyorum, gülüyorum hatta. Ve burada e, şöyle söyleyeceğim. Elimiz kolumuz bağlandı. Şu anda sanki hayat durdu, hiçbir şey yapamıyorum diyebilirsiniz arkadaşlar. Kıskançlıklar, arkadaşlıklarda, dostluklarda, ortaklıklarda bazı sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Ama siz bir güven problemi yaşıyorsunuz aslında. Karşınızdaki güven vermiyorsa nasıl güvenelim şimdi? Bir değil, iki değil. Aldatıldım, kandırıldım, dolandırıldım gibi gibi. Bırakın bir komşunun bile birbirine yanlış yapması kadar kötü bir şey var mı arkadaşlar? İşte burada tatlı dili kullanarak bu yüreği taş olmuş, buz olmuş insanları yumuşatabilirsiniz. Mutluluk dilini kullanın arkadaşlar. Ben sevimce dilimle olayları çözmeye çalışıyorum. Siz de kendinize göre bir dil bulun lütfen. Ve burada ben bu kadar sıkıntıyı yaşadım, kızgınım ama arkamda da taşımı gizliyorum. Gerekirse atacağım. Yapmayın şunu, bırakın bir şeylerin peşini. Özgür bırakın hayatı. Ne yapıyorlarsa yapsınlar, ne düşünüyorlarsa düşünsünler. Umrunuzda olmasın. Çünkü siz be, e, beğenilen, e, Hoş bir gözle takdir edilen, bakılan size öyle bir insansınız. Seksapaliteniz yüksek, takdir edilmek istiyorsunuz. Auranızın güçlülüğü, fiziksel değişimler, bunların hepsini yaşayabilirsiniz hayatınızda sevgili dostlarım. Ve burada dikkat çekmekten bahsediyor açıkçası. Böyle bir dikkat çekiyorsunuz. Haydi maşallah bakalım. Dikkatleri çekin, nazarları toplamayın üzerinize. Ve e, arkadaşlar otuz bir Aralık'ta da güzel ritüellerimizle, çekilişimizle bir çeyrek altın vereceğim. E, mesajlar arasından çekiliş yapacağım. otuz bir Aralık çekilişini söylüyorum videolarımda. Ona göre e, siz de olun diye söylüyorum. Kaçırmayın. E, evet. O kadar büyük kartlar ki arkadaşlar, elimde zapt edemiyorum kartları. O kadar büyük, elim küçük. Evet. Şöyle bir bakalım. Şöyle bir bakalım. Evet. Ben gittim, ben bittim, ben bitmiş de olabilirim. Bir şeyleri bitirmiş gitmiş de olabilirim. Ama ben be, e, bir imparatoriçe gibi geri döneceğim diyorsunuz. Güçlenerek geri döneceğim. Bir şeyleri ispat ederek geri döneceğim. Sınırsız bolluk hayallerinizi gerçekleştirecek, gerçekleştirecek fırsatlar yakalayacaksınız. Kendinizi de başkalarını da besleyecek güce sahip olacaksınız. Allah herkese bunu nasip etsin arkadaşlar. Ve burada inşallah şöyle söyleyeceğim. Başarılı bir işe imza atarsınız. Ben ev hanımıyım, nerede başarılı işe imza atacağım demeyin lütfen. Yetiştireceğiniz çocuklardan güzel, ahlaklı, terbiyeli, devlete, millete faydalı evlatlardan güzel. Nasıl bir eser olabilir ki daha bu dünyada? Nasıl bir büyük başarı olabilir ki? Lütfen hiçbir şey yapamıyorsanız evlatlara yatırım yapın, evlatlarla ilgilenin diye düşünüyorum. Ve burada olumlu değişiklikler zamanı geldi çattı. Artık bir rüzgar esecek. Mikail rüzgarı estirecek ve değişecek. Kaderiniz değişecek. Belki on yıllık bir döngüyü kapatacaksınız. on yıl önce yaşadığınız bir olayı hasret kaldınız. Ne oldu, ne bitti diyorsunuz. Belki o hayatınıza tekrar geri gelecek. Zenginlik, sağlık, kişi, bilemem artık bunları. Ve burada bir durum aniden ilerlemeye başlayabilir. Durağan bir dönemin bitişi gibi diyelim biz buna. Şans sizden yana. Yeter ki bu şansı değerlendirmeyi bilin lütfen. Rabbim güzellikler getirsin karşınıza. Her zaman böyle dua ediyorum arkadaşlar. Hepimize, önce kendimize ama. Lütfen önce kendinize dua edin. Yani bir başkasına devamlı dua edip kendinizi de e, ötelemeyin, itelemeyin lütfen. Sadece biraz dinlenmeniz gerekiyor. Bir şeyleri e, sağlıklı düşünebilmeniz için iki gün şöyle kendinize bir mola verin lütfen. Bir karar vermekten e, önce yeteri kadar belki düşünmüyorsunuz, aniden kararlar veriyorsunuz, hatalar yapıyorsunuz. Bir karar vermeden önce istişarede bulunmak, dinlenmek, bunlar çok güzel şeyler. Fikir edinmek, olabilitesi yüksek şeylere imza atmak, yani karar veririz ama emin değilizdir. E bunun sonu fiyasko tabii ki. Korkarak bir işe başlamayalım lütfen. Ve burada su enerjisi, harikasınız. En sevdiğim kartlardan biridir bu. Aşık olmak, sevmek, sevilmek, saygı duyulması. Bunlar e, çok güzel duygular. Bu duygularınız canlanabilir. Bu aralar böyle bir hassasiyet var. Ruhsal bir büyüme yaşayabilirsiniz. Sezgilerinizde bir artma, rüyalarınızın çıkması gibi gibi olaylar yaşayabilirsiniz. Ve burada diyor ki havada kalan hayallerimiz ve hep en kötüsünü bekledim ben. Hep her şeyin kötüsünü yaşadım ben. Demeyin şöyle. Her şeyin güzeli ve iyisini isteyin. Kendi kendinizi dolduruşa getirmeyin. Uykusuz gecelere gark olmayın lütfen. Bırakın. Bazı şeyleri düşününce hemen böyle iyileşmiyor. Güzellikler hayatımıza cuk diye gelmiyor arkadaşlar. Anca kaygı bozukluğu, depresyon, sinirsel sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Son bir kart çekeceğim sizin niyetinize. Hadi bakalım son bir kartımızı çekelim. Ne olacak, ne bitecek? Evet. Harikasınız. Zorlu yollardan geçtim. Karşıma çıkan engelleri aştım ya da şu anda aşmak için savaş veriyorum diyebilirsiniz. Güçlükle çözülecek olan durumlar yaşamış olabilirsiniz. Aşılması gereken zorluklar da olabilir önünüzde. Ama siz bir dağ gibi bir duruş sergiliyorsunuz. Belki de hayatınıza öyle birisi gelecek ki koskocaman yüreği var, bir dağ gibi sizi koruyacak, kollayacak, nefes aldıracak, hayatınıza nefes olacak daha doğrusu. İnşallah sevgili dostlarım, hayatınıza güzellikler gelsin, güzellikler olsun hep. Ee, onu diliyoruz tabii ki. Özel açılımlar için sıfır beş yüz otuz bir sekiz yüz seksen yedi yirmi sekiz seksen telefon numarama WhatsApp'tan mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.